Sohbet birliktelik demektir. Birlikte namaz kıldık, işrak bekledik. Efendim teravih kıldık. Yani bu birlikteliktir. Sahabe onun için sohbetten geliyor. Kelime kökeni birliktelik, beraber olmak. Onun için fiziki beraberlik icap ediyor yani. Benim için ashab seçti. Sahibin cemi. Yani sohbet arkadaşları. Birlikte olduğum kişiler. Bunlar da hepsinin seçilmiştir diyor. Peki şimdi sen burada dersen ki e, işte efendim Muaviye, Ebu Süfyanlar e, buraya girmez. Hani ki kendi haşa tabii de yani böyle uydurursan. E şimdi ne diyeceksin? Vaktara seçti li benim için minhum onlardan esharan dünürler. Ha, e, Ebu Süfyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nesi? Kayınpederi. Ümmü Habibe annemizin babası. Muaviye radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nesi? E, kayınbiraderi. Dünürler seçti. Zaten Allah bana söz verdi diyor diğer bir hadis-i şerifte. Rabbim bana söz verdi. Benimle dünürlük, sıhriyet yani hısımlık, kayınpeder, kayınvalide, kayınpeder, dünürlük yapan hiçbirini cehenneme koymayacak. E, cehenneme koymamak ne demek? Müslüman demek daha. Gavur cennete mi koyacak? Bak dünürler seçti. Ebu Süfyan dünürü değil mi? Kayınpeder. Daha hani kim olacak dünürlükte? Kayınbirader hısım olmuyor mu? En sevdiği eşlerinden Ümmü Habibe annemizin. Bir gün oturuyordu Muaviye radıyallahu anh, tabii kız kardeşinin evi ablasının. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de evi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de işte geldi e, gündüz vakti de o da oturuyordu. İşte ona mı bakıyordu ediyor. Dedi Muaviye'yi seviyorsun, seviyor musun dedi. Ümmü Habibe annemize. E, seviyorum ya Resulallah kardeşim. Ha, Allah ve Resulü de seviyor dedi. Dünya o kadar hadis var. Bütün İbn-i Asakir Tarih-i Medeniyeti ve işte doldurmuş. Hepsi senetli, isnatlı. Tirmizi'si var, Ahmet Hanbeli var. Ne konuşuyorsun ya? Benim için dünürler seçti. Ve ensaran yardımcılar seçti. Ensar zaten Medine'deki sahabenin Medine grubu. Es ve Hazret kabilelerinden müteşekkil. Peki. Femen, şimdi gelelim sadede gelelim. Femen artık her kim hafiza korursa, kimi ni beni, yani benim hürmetimi, şerefimi, haysiyetimi korursa, kim hakkında? Fihim onlar hakkında. Benim size diyor, e, benim sahabemin sizin üzerinizde hakkı var. Çünkü benim anlattıklarımı size o teb- onlar tebliğ ediyorlar. Hazreti Muaviye gibi vahiy katibiydi, vahiy yazdı ya. Peki, e, benim hatırım için onların aleyhine gitmeyin. Hepsine hürmet, tazım ve saygıda kusur etmeyin. Kim onlar hakkında benim hürmetimi, e, saygınlığımı, çünkü ona dokunan bana dokunuyor. Yanındaki adam bozuktu deyince, e, bozuk adamlar oturan da ya anlamadığından oturuyor e, ya da o da onda da bozukluk var.
E şimdi sohbet kökeninden geliyor. Muaviye radıyallahu anh son iki sene devamlı beraber oldu. Vahiy katibinde, şöyle Medine'de. Zaten e, ablası e, yani efendim kız kardeşi e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşi yani. Mahrem eve giriyor çıkıyor. E şimdi kim benim sahabem ve dünürlerim, ashabım ve asharım ve ensarım. Sahabe genel. Ensar özel Medine, onlara özel nitelik sayıyor. Çünkü onlar çok yardım etti dinimize. Sahabeye, muhacirlere. Bir de dünürlerim diyor. Bunları da diyor, bunların aleyhine konuşan sevmem, mevmem ne demek ya? Bunların hakkında konuşan diyor, konuştuğu laf bana dokunuyor. Onun için kim bunlara hürmet ve saygıyla e, yaklaşırsa benim onlardaki saygınlığım beni korumuş olur. Bana laf getirmemiş olur yani. Bunu yapanı da hafizahullah, Allah da onu muhafaza eder. Onun için Allah beni muhafaza ediyor bugüne kadar. Çünkü sahabe-i kiram hakkında hep muhafazacı oldu. Allah onu korur diyor. Bu ne? Bu geneldir. Bu ne büyük müjdedir. Malını, canını, çoluğunu, çocuğunu, imanını, dinini korur diyor. Allah onu korur diyor. Çünkü neden? O benim yüce hatırımı saydı diyor. Dünürlerim, sahabe, ensarım hakkında konuşmadım buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem.